Şimdi sizlere Kadın Hakları Merkezimizin Kadın Hakları Gününe ilişkin açıklamasını yapmak üzere merkezde görevli sevgili meslektaşımız Gözde Göçer'i buraya davet ediyorum. sadece bir şey söylemek istiyorum. Biraz önceki metinde yönetim kurulunda diyor ama bizim bu metinle yönetim kurulu olarak geç daha benim olmadı. Onu çıkarmamızı rica ediyorum. Bravo! bana e, alacağım. Seçim, seçim, kadın hakları YEs oh. Ay, bravo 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 Allah Allah Nasıl tutuyorlar Nasıl şeyde sinano kovuyor şimdi 200 çekiyor süper kadınlar günde bir kadın ediyor dur Ali Bey herhalde Ali geliyor ben geliyorum hadi hiç bastı nereye geldin abi